İsmi dönem dönem farklı olmuş olabilir ama bu vatandaşın bu zamana kadar yaşadığı güzel günlerin tamamını bu zihniyet, bu kültür vermiştir bu memlekete.
Aşağı yukarı üç dört bölgede e, evleri su bastığını biliyoruz. E, bir tanesi de bu mahallemiz aşağı, aşağı kısım. E, her yağmur yağdığında, sağanak yağışta mutlaka e, evlerin bodrumları su basıyor.
Neydi isim? Görkem. Soy isim? Kaç yaşındasın Görkem? on sekiz yaşındasın. Ömrün uzun, kırat gibi şahlanarak devam etsin inşallah. Cumhurbaşkanı böyle vururdu biliyorsun. Ben öyle değil, böyle kalbine dokundum senin. Eyvallah, yolun açık olsun. Hoş geldin aramıza. İyi bakalım, hayırlı uğurlu olsun Abdullah. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin aramıza kardeşim. Yolun açık olsun. Böyle gözlerin gibi parlaya parlaya bir ömrün olsun inşallah. Hoş geldin aramıza.
Efendim bir bakabilir miyiz? Eray Bey bir bakalım efendim.
Hoş geldin. Anamın hemşerisi. Hoş geldin. Benim anam da Rizeli. Hoş geldin kardeşim. Bakın cıvıl cıvıl, cıvıl cıvıl gençlik var burada. Senin zaten rozetin var. Bir tane daha harcama. Kes rozeti. Yeni açıldı, hiç keyfinizi bölmeyin. Biraz daha, biraz daha böyle özleminizi giderdikten sonra geliriz, o zaman sohbet ederiz. Eyvallah. Hadi buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun arkadaşlar. Burası ne?